Bu yayının çok büyümesi lazım, çok izlenmesi gerekir diye düşünüyorum. Hazır mıyız? Gel havale heja, havale hogir. Bunu amade binemci amadene bir Facebook'un son yayını da kontrol edeyim. Tamam, Facebook'ta tamam. Ee, Facebook'tan paylaştı mı arkadaşlar? Bak Facebook'ta da görüyorum ha. Sadece on arkadaşımız paylaşmış. on arkadaşımız paylaşmış. üç yüz altmış sekiz kişi Facebook'tan izleyenler. üç yüz altmış sekiz kişiden ricam aşağıda paylaş butonu var. Onlar da bir paylaşsın, bir paylaşsın. Yayınımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, konumuzu fazla uzatmayalım. Hemen konumuzun detayına girelim sevgili dostlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un danışmanı Nasuni Güner Habertürk e, gazetesinde köşe yazısından son derece önemli bir e, açıklama yapmış sevgili dostlar. Diyor ki Kürtlerle kader birliği yapmak dışında kalıcı bir çözüm yolu yok diyor. Yani e, Kürtlerle oturacaksınız. Bunu söylüyor. Çünkü Suriye, özellikle Suriye'deki Kürtler için bunu söylüyor sevgili dostlar. E, haberin detaylarını, önemli kısmını sizlere aktarayım sevgili dostlar. Diyor ki sevgili dostlar, bugünkü köşe yazısında yazmış, Kürt sorunu ile ilgili yazıyı kaleme almış. Diyor ki Suriye'de yaşanan gelişmelere değindi, değinmiş yazısında Türkiye'nin kendi güvenliği istikrarını sağlamak için Kürtlerle kader birliği yapmak dışında kalıcı bir çözüm yolunun olmadığını söylemiş. Terörde büyük acılar çeken bir ülke, böyle bir meselenin konuşulması zorlukları hep vardır diyor. Bugün de var diyor sevgili dostlar. Ancak bu durum sınırın hem ötesinde NATO müttefikimiz A B D'nin Kürtlere sadece silah mühimmat açısından değil, siyasi ve askeri bir model üzerine de desteklendiği gerçeği değiştirmiyor diyor. Bu yapılanın mevcut haliyle Türkiye'nin aleyhine çok acı, çok acı, ancak A B D'nin bu bölge, bu bölgeyi bir devletsi yapı olarak değil, hem umutla bekleyen bir kıvamda tutmak istediğini düşünüyorum. Şimdi önemli kısma gelelim sevgili dostlar. İşte Türkiye e, Rojava yönelik bir operasyon gerçekleştirirse e, Amerika tavrını net ortaya koyuyor. Biz bu operasyonun karşısındayız. Rusya ne yapacak diye herkes merak ediyor. İşte Rusya hava sahası desteği verecek mi vermeyecek mi? Herkes bunu merak ediyor. Rusya konusuna da değiniyor sevgili dostlar. Diyor ki Rusya'nın Kürtler konusunda bize yakın olduğu palavra diyor. Rusya'nın Kürtler konusunda bize yakın değil diyor. Türkiye'ye yakın değil diyor. Şunu söylüyor sevgili dostlar. Diyor Rusya'nın Suriye Kürtleri konusunda bize yakın olduğu apaçık bir palavra. Aksine Şam yönetimiyle birlikte bölgeye Kürtlere ayrı bir gelecek planları var. Şu halde sorunumuz gayet net. Bu tablonun ortasında Türkiye kendi güvenli istikrarını sağlamak için bugün adımlarını zenginleştirecek neler yapabilir diyor. Kürtlerle kader birliği yapmak dışında kalıcı bir çözüm olmadığını, bunu kendileri kendileri Türkiye'ye karşı bir tehdide dönüşüm, dönüşülmemesini gönüllü olarak e, gönüllü olarak yapılması gerektiğini yazmış sevgili dostlar. Bu sorulu süreç konuşmaya her fırsatta devam edeceğim diye açıklama yapmış. Diyor ki Rusya Kürtlerin yanında. Her ne kadar işte Dışişleri Bakanları açıklamada yapsa, e, Türkiye ile beraberiz, Türkiye'nin yanındayız dese bile diyor, bu apacık yalandır diyor, palavradır diyor. Çünkü Şam aslında şuradan ne çıkıyor biliyor musunuz sevgili dostlar? Hatırlarsınız bir önceki yayınlarımızda, geçen hafta yayınlarımızda Y P G'nin bazı açıklamaları olmuştu. Biz Şam hükümetiyle beraber oturabiliriz. Şam hükümetiyle beraber oturabiliriz. Sonra Esad, e, Suriye'nin devlet başkanı Esad şey çıktı, Rusya'nın dev, e, resmi televizyon kanalına çıktı. E, o da aynı şekilde Türkiye'nin yapacağı bir saldırıda Türkiye karşı savaşacaklarını, Y P G ile birlikte savaşacaklarını net bir şekilde duyurmuştu sevgili dostlar. Net bir şekilde duyurmuştu. Tepkisini ortaya koymuştu. Aslında e, yani Erdoğan, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli operasyonlarla ilgili haberleri verdiği zaman en fazla bir hafta kalmaz operasyonları başlardı. Üç hafta oldu, üç hafta oldu. Erdoğan Rojava'ya yönelik saldırıları, saldırılarını yapacağını, operasyonun başlatacağını dile getirmişti. Üç haftadır şu ana kadar herhangi bir şey yok ve ne hikmetse e, Rojava yönelik yapılacak operasyon da bir şekilde gündemden düştü. Birden gündem Yunanistan oldu sevgili dostlar. Yunanistan'la ilgili de e, analizler var. Gerçekten Yunanistan'la ilgili de analizler var. E, bazı e, gazetecilerin açıklaması şu şekil. İşte Yunanistan'la şimdi e, yıllardır e, Y P G'ye karşıdır, P K K'ye karşıdır. Devlet e, seçime az kala e, operasyonlar gerçekleştiriyor ve bu A K P M H P bloğun işine yarıyor. Ama son Kandil'e Zap'a yapılan operasyonda işine yaramadığını hepimiz de gördük sevgili dostlar. Pek gündem bile olmadı sevgili dostlar. Gündem bile olmadı. Ee, büyük ihtimalle sevgili dostlar, dediğim gibi büyük ihtimalle e, artık oradan e, bir şey çıkmayacağını, sandıkları etkilemeyeceğini, artık Yunanistan'la ilgili bir şeyler yapıp işte Yunanistan'la iki devlet arasında büyük savaş var. Savaş varken bizler nasıl olur da seçime gideriz de olabilir sevgili dostlar. Çünkü e, bugün Türkiye'de her ne kadar bir seçim havası varsa da muhalifler, e, işin içinde olan siyasiler Erdoğan'ın kaybedeceği bir seçime girmeyeceğine yönelik açıklamalar geliyor. Bakalım sevgili dostlar ne olacak, ne bitecek. Bizler de takipçisi e, olacağız. Sizlere aktarmaya devam edeceğiz. E, Facebook'taki dostlarıma biraz kızacağım arkadaşlar. beş yüz otuz beş kişi izliyor. O kadar bağırdım, çağırdım, haber yapıyoruz. Lafa geldi mi? Metin abi seninleyiz.
E vallahi yalandır, benimle değilsiniz. Yayınınızı izliyorsunuz, korkuyorsunuz bir paylaşım yapmaya. beş yüz otuz arkadaşımız izlemiş Facebook'ta. Şu anda canlı izliyor. Paylaşım kırk yedi paylaşım. O kırk yedi kişiye var ya, Allah sizden razı olsun. Sizler gerçek dostsunuz sevgili dostlar. Ve o paylaşım yapan dostlarıma ilk önce teşekkürlerimi ileteyim. Sonra e, diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar H D P, e, A K P Ankara Kızılcahamam'da bir kampa girmişti. Bir kamp toplantıları olmuştu. E, malum seçim konuşuluyor, seçim tartışılıyor sevgili dostlar. Seçim tartışılıyor. Bu seçim tartışmasında A K P kurmayları şöyle bir, e, bu tabii ki bu kulis bilgisi sevgili dostlar, bu kulis bilgisi diyor ki Erdoğan'a şunu iletmişler. Ne yaparsak yapalım H D P'yi dinliyorlar. Ne yaparsak yapalım H D P'yi dinliyorlar diye e, haber var sevgili dostlar. Erken seçim tartışmaları tırmandı bugünlerde Kürt seçmen kilit bir noktada duruyor. A K P'nin Kızılcahamam kampında bu konuda da gündeme geldi. Erdoğan'a Kürt seçmenin eğilimini anlatılmış. <clears throat> Evet. Diyor ki sevgili dostlarım, A K P'nin gündeminde Kürt seçmen var. A K P'nin Kürt seçmen kaygısı dört Haziran'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleşen Kızılcahamam kampında gündeme geldi. Artı gerçeğin Ankara kulislerinden edindiği bilgiye göre kampta A K P'nin olası seçimlerdeki durumu ve Diyarbakır başta olmak üzere bölge kentlerinde durumun ne olduğunu masaya yatırılmış. Milletvekilleri, A K P'nin M Y K üyeleri ayrı ayrı Erdoğan'a kendi seçim bölgelerdeki durumla ilgili bilgiler vermişler. A K P'nin durumu, bölgedeki seçmen eğilimi, seçmenin partilere bakış konusunda bilgileri aktarılmış. Türkiye'nin geneli için özellikle özellikle ekonomik kriz, yükselen fiyatlar ve halkın geçim sıkıntısı yaşandığı başlık öne çıkarken Diyarbakır, Van, Mardin ve Batman ve Şırnak gibi kentlerde başta olmak üzere bölge kentlerinde en çok üzerinde durulan konu ise Kürt seçimin eğilimi olmuş. Kürt M Y K üyeleriyle görüşen Erdoğan bizzat seçim bölgelerinde seçimin eğilimini sordu. Erdoğan'a özellikle Kürt seçmenin ilgisini çekebilecek bazı adımlar atılmasını gerektiğini bilgisini aktarırken ilginç bir gerçeklik de aktarılan konusuna yer almış, H D P konusu yer almış sevgili dostlar. Diyorlar ki ne yapıyoruz, ne ediyoruz? H D P'yi dinliyorlar. Halk H D P'yi dikkate alıyor, bilgisi Erdoğan'a aktarılmış. Evet, halk e, H D P'yi dinliyor. Bu konu hakkında kapatma davası açılan binlerce üye ve yönetici gözaltına alınırken tutuklanan H D P'nin var, e, varlığı oldu diyor. Erdoğan'ın görüşenler özellikle H D P belediye kazandığı kentlerde H D P'nin güçlü olduğu e, neredeyse olduğu nereye gitseler karşılarına H D P çıktığını bilgisi paylaşmış. Biz ne yaparsak yapalım sokakta H D P, onlar ne dese desin halk inanıyor.
Biz doğru desek onlar yana, onlar yana, yalan yanlış bilgi verse bile sokak onları dikkate alıyor. Bilgisi paylaşmış Erdoğan'da. Kürt seçmene ilişkin yeni bir söyleme geliştirme iste, istenilen edine bilgilere göre de Erdoğan Kürt seçmenle ilgili aktarılan bilgilerin dikkatlice dinlediği, buna karşı da çıkmamış sevgili dostlar. Erdoğan buna karşı da çıkmamış. Ee, yani bunu bizim olduğumuzu yani herkes biliyor. Defalarca gündeme getiriyoruz. Bu arada elektriğe zam geleceği için klimayı açamıyoruz arkadaşlar. <sighs> Perişan bu. Yandım, valla yandım. Ter içinde kaldım. Ateşli ateşli de haberi anlatıyoruz. E ya o acelem var. Bazıları diyor ki çok acele okuyorsun. Terliyorum ha. Bir an önce bitireyim. <laughs> Serin yere geçeyim. Valla ter içinde kaldım arkadaşlar. <laughs> He. Şimdi yani e, A K P'ler de bunun farkında. Aslında A K P'li milletvekillerin, milletvekillerin bölgede şu anda tabela partisi olduklarını kabul ediyorlar. Bakın bölgede tabela partisi olduklarını kabul ediyorlar. Memleketin Batman üzerine örnek verirsem beş milletvekili var, dört milletvekili H D P, dört milletvekili H D P, bir milletvekili A K P'dir. A K P de sevgili dostlar emin olun ki gelecek seçimde o bir milletvekili de alamayacak. O bir milletvekili de alamayacağını söyleyeyim. Bunlar biliyor biliyor. Bunlar her şeyin farkında. Bunlar her şeyin farkında. Kodi arkadaşlar çok sıcak oldu. Şu anda yanıyor, pişiyorum. He, şu anda aşırı sıcak, kapılar, camlar her yerde açık. Vallahi arkadaşlar A K P'nin işi e, çok zor olduğunu görüyoruz. E, A K P'ler de bunun farkında. Diyor ki H D P'ler seçmenlerine yalan bile söyleseler H D P'ler inanıyor, güveniyor. E, biz ne yaparsak yapalım Kürt seçmeni etkileyemiyoruz. Aslında bu bir itiraftır. Kürt seçmeni etkileyemiyoruz. Erdoğan'ın da Kürtlerle ilgili yeni projeleri, hatta geçenlerde A K P'nin A K P'nin eski milletvekillerinden Mehmet Metiner'in e, ve kulislerden gelen bilgilere göre yeni bir çözüm süreci arayışının içine de girmişler. Bu kadar kaos, bu kadar şeye rağmen hani Kürtleri kandırırsak seçimi kazanırız. Kürtleri kandırırsak seçimi kazanırız. En kötü şunu diyorlar. İşte e, olacak seçimde e, H D P'ler Millet İttifakı'na vermese bile biz kazanırız diyorlar sevgili dostlar. E, biz e, kazanırız diyorlar. E, ama bu böyle olmayacak e, sevgili dostlar. Şimdi Kızılcahamam'ı kapatalım. Bir diğer haberimiz var. Millet İttifakı. Şimdi A K P, M H P'yi dile getirdik de bir diğer haberimiz var. Millet İttifakı'na gidelim. Millet İttifakı'nda ne oluyor? Meral Akşener.
Meral Akşener diyor ki ben başbakan adayım, gerisi gerisi geri dönüş olmaz diyor. Halka ne vereceksiniz? Her gün zam geliyor. Ben başbakanım. Ben başbakan olacağım. Ya bu halk artık geçinemiyor. Ekmek beş liraya çıkmış. Ulaşım sıkıntılı. Ne yapacaksınız? Bana ne? Ben başbakan adayım. Şu anda Millet İttifakı'nın yaptığı şu. Yani Millet İttifakı sevgili dostlar, Millet İttifakı adeta koltukları bölüşmüşler. Şu ana kadar koltuk dağılımına baktığımız zaman Cumhurbaşkanı C H P'den olacak, Başbakan, Başbakan e, İYİ Parti'den olacak. İşte e, bir diğerlerine de bakanlık verilecek ya da genel baş, başbakan yardımcılığı verilecek. İşte Temel Karamollaoğlu'dur, diğer partilerdir. Şimdiden pazarlığa girmişler. Yani halk için bir şey yok. Millet İttifakı'nda halk için bir şey yok. Şu anda Meral Akşener'in bunu söylemesi bile, Meral Akşener'in bunu söylemesi bile e, Millet İttifakı'na ciddi anlamda oy kaybının yaşattığını görüyoruz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin belediye başkanlığı ile dün e, genel merkezde bir araya gelmiş. Yaklaşık altı saat süren toplantıda Akşener daha çok başkanları dinledi. Seçim süreci ve parti politikalarının sahadaki yansımalarıyla aldığı toplantıda belediye başkanlarının izlenimlerini e, anlatmışlar. Ayrıca sevgili dostlar e, partiler şunu demişler. Diyor ki Cumhurbaşkanı adayımız sizsiniz sözlerine Meral Akşener diyor ki ben başbakan adayım, e, geri dönüş olmaz diye parti başkanlarına cevap vermiş sevgili dostlar. Yani bundan ne çıkarabiliyoruz? Bundan ne çıkarabiliyoruz? Millet İttifakı koltuk koltukları dağıtmışlar. Şimdi geçen e, ben bir şey söyledim. Ben bir şey söyledim. Bazıları yanlış anlıyor ben diyor. Sanıyor ki ben AK Parti'den ihale alıyorum. Ben M H P'den ihale alıyorum. Öyle bir şey yok. Ben gerçekleri burada söylüyorum. Ben Meral Akşener'e baktığım zaman vallahi billahi Erdoğan Meral Akşener'den daha iyi. Tanıyorsun artık. yirmi yıldır bu hükümeti yönettiği için ne hamle yapacağını tahmin edebiliyorsun. Okuyabiliyorsun. Ama siz Millet İttifakı'na baktığınız zaman okuyamıyorsunuz ya. Okumadığınız konu ne biliyor musunuz? Siyaseti okumadığımız konu ne şu anda? Bunların görüşü, düşüncesine göre. Ya Diyarbakır'a giderler, ayrı konuşurlar. Trabzon'a giderler, Diyarbakır'da konuştuğun tam tersini söylerler. Siyaset güven işidir. Cesur insanların işidir. Güven vermiyorlar. Gerçekten güven vermiyorlar. Ee, hem C H P sevgili dostlar, C H P de güven vermiyor. Ben bunu her yayınımda konu C H P olduğu zaman, konu C H P olduğu zaman dile getireceğim. Millet İttifakı olduğu zaman dile getireceğim. Bir belediye başkanı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Eğer bir vatandaşlar biz artık genel başkanımızı istiyoruz, Sayın Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz diyorsa ve basına da Mansur Yavaş'ın inşallah dediği yansırsa ve sonrası Mansur Yavaş resmi kanallarda basın temsilcilerine, belediyenin resmi basın organlarında bununla ilgili inşallah ile ilgili bir açıklama yaparsa, yalanlarsa bu adamlardan iş yürümez. Korkaklar çünkü. Bir inşallah demekten bile, inşallah demekten bile çekinen insanlar korkak insanlar. Bakın Cem Uzan, Cem Uzan vallahi billahi bunlardan daha cesur. Cem Uzan, bak Cem Uzan vallahi billahi bunlardan daha cesur. Adam çıkıyor gerçekleri takır takır söylüyor, korkmuyor. Bir etkisi var mı? Yok. Bir Cem Uzan olamıyorlar ya. Kitleleri var, kitlelerine hakim olamıyorlar. Ben de Selahattin Demirtaş'ın söylemiyle ben de söyleyeyim. Hani diyor ya, ben bir kararsız seçmen kendimi kararsız seçmen yerine koyuyorum. Sabah uyanıyorum, kararsızım. Öğlen kararsızım. Yani hayır diyor ki sabah işte e, İYİ Partili oluyorum. Öğlen e, Kılıçdaroğlu diyorum. E, ikindiye doğru işte e, ismi ne de Temel Karamollaoğlu oluyorum. Sonra akşam oluyor düşünüyorum. Yine kararsızım diyor. Yine kararsızım diyor. Yani her gün her şeye zam geliyor. Her gün her şeye zam geliyor sevgili dostlar. Her şeye zam geliyor. Maalesef, maalesef şu anda bunların tek düşüncesi, tek düşüncesi koltuk olmuş. Ben başbakan olacağım. Ne olacaksın? Ben başbakan olacağım. Hani bu ilkokulda oluyor ya. Çocukların bir hedefi olur. Ben, baş, ben sınıf başkanı olacağım. Vallahi Meral, Meral Akşener başbakan olursa ülkenin daha kötü olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Eğer Meral Akşener, Meral Akşener başbakan olursa e, ülkenin daha kötü gideceğini e, düşünüyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Evet, Akşener dosyasını da kapatalım. Bir H D P'li milletvekilin e, yani şu anda partide e, Demokratik Bölgeler Partisi vekili olarak geçiyor ama H D P'den milletvekili seçilmiş. E, dokunulmazlık kaldırılması için karar günü, Perşembe günü verecek. Biliyorsunuz e, polise yumruk e, atan vekil olarak e, basına geçti. Kadıköy'de e, Abdullah Öcalan üzerinde olan tecridi kırmak için e, bir yürüyüş gerçekleşecekti. O sırada e, e, Depli, mille, Depli vekil e, yumruk attığını iddia edilmişti. Ve bütün e, muhalefetiyle, bakın muhalefetiyle, iktidarıyla hepsi e, H D P'li milletvekili üzerine yürümeye başladı sevgili dostlar. Evet, hepsi H D P'li milletvekili yürümeye başladı.
Ee, işte Perşembe günü dokunulmazlığın kaldırılması mecliste konuşulacak. Perşembe günü karar verilecek. H D P'li milletvekili dokunulmazlık kaldırılsın mı kaldırılmasın mı diye. M H P'li milletvekili polise yumruk atınca o polis FETÖ'cüdür. Ama H D P'li milletvekili konu ne olursa olsun aynı olay yaşandığı zaman olursa e, polis kahramandır, polis şehittir. Maalesef ülkede bunları yaşıyoruz. Bunu da atlatalım sevgili reji. Zama zam. Ee, Erdoğan'ın e, <laughs> Erdoğan diyorum, Erdoğan aklımızda kaldı. Ee, Kemal Sunal'ın filmi gibi arkadaşlar. Hani çay, çay, çay içecek ya, her gün çay zam geliyor ya, parayı veriyor, zamlı bir şekilde veriyor. Diyor ki zama bugün çay, çaya zam gelmedi ki. Artık vatandaşı gerçekten zama alıştırdılar. Kemal Sunal filmi gibi. Enerji dağıtım şirketleri Enerji Bakanı ile görüşmüşler. Elektriğe yaklaşık yüzde otuz zam yolda. Evet. Elektriğe yüzde otuz zam yolda. Son zam da bir Haziran'da yapılmıştı sevgili dostlar. yüzde yirmi beş zam yapılmıştı. Evet, bir haberin detaylarını sizlere paylaşalım. bir Temmuz'da geçerli olmak üzere en az yüzde otuz zam yapılması konusunda görüş birliğine varılmış. Toplantıda alınan karar uyarınca Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bir Temmuz'da yüzde otuzluk zam kararı almasına karar vermiş sevgili dostlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu anda birinci kademe üst sınırı olan iki yüz otuz kilowatt elektrik kullanan fatura bedeli üç yüz otuz iki T L'yi buluyor. yüzde otuz zam gelirse, yüzde otuz zam gelirse üç yüz otuz iki T L gelen faturanız dört yüz otuz T L olacak. İkinci kademede ise alt sınırı olan dört yüz yetmiş beş T L'lik fatura yedi yüz altmış T L'yi bulacak. Hadi geçmiş olsun diyelim. Evet, zam zam zam. E, şimdiden geçmiş olsun. E, vallahi artık her gün zamlarla uyanıyoruz. Yakıt zamı da olmuş otuz T L, mazot olmuş otuz, pardon. Şimdi otuz T L derse FETÖ'cülerin işidir diyecekler. yirmi dokuz nokta doksan dokuz olmuş şu anda yakıt. yirmi dokuz nokta doksan dokuz olmuş. Lütfen o bir kuruşu da e, küçümsemeyelim. O bir kuruş da önemlidir. Sonuçta şimdi bizi FETÖ'cü ilan ederler. Derler ki Metin Güneş e, yakıt yirmi dokuz nokta doksan dokuzdur. Metin Güneş çıkmış, FETÖ'cü çıkmış, terörist çıkmış, yakıt otuz T L olmuş diyerek algı yapıyor diye bizi FETÖ'cü ilan ederler. FETÖ'cü ilan etmemeleri için şu anda mazot yirmi dokuz nokta doksan dokuz T L arkadaşlar. Bakalım ileride ne olacak, kaça çıkacak diye düşünüyoruz. O sanatçı Ali Baran e, bize yazmış. Diyor ki seni kutlarız Metin, haberlerine devam et demiş. Teşekkür ediyorum. Ali Baran e, hocamıza da teşekkür ediyoruz. Mamostes teşekkürlerimizi gönderen sanatçımız.
E, Ali Baran'ı biliyor musunuz bilmiyorum bilmiyorum da ben çok sevdiğim bir sanatçı, o da bizi izliyor. Ona da selamlarımızı gönderelim. Ona da selamlarımızı gönderelim. Şimdi e, videolu haberlerimize başlayacağız. Videolu haberlerimize başlayacağız. E, ekonomi demişken bugün H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç da mecliste basın karşısına çıktı ve Maliye Bakanı Nebati Bey'i sert sözlerle eleştirmiş. Videomuz hazırsa, videomuz hazırsa videomuzu hemen oynat diyor Sayın Reji.
Bir de ekonomi literatüründe e, artık yeni bir yöntem, yeni bir yaklaşım e, var. E, bunun adı Nebati yöntemi. E, nedir bu yöntem? E, mesela fiyat, fiyat istikrarı için ya da yüksek enflasyona karşı, rekorlar kıran ithalata, işsizliğe karşı atasözleri, deyimler, şiirlerden alıntılarla müdahale etmeye çalışmak. Nebati yöntemi bu. Aslında yöntem basit e, ve maliyeti de yok. Yani maliyetsiz bir e, yöntem. E, maliyeti yok neden? Bunların bir kısmı, söylediği sözlerin bir kısmını bu sakızların biliyorsunuz sarıldığı kağıtlar vardı. Oradaki manilerden alan bir e, Hazine ve Maliye Bakanı'yla karşı karşıyayız. Bir tane atasözleri ve deyimler sözlüğü alıyorsunuz, cebinize koyuyorsunuz. Yanına da bir tane muhafazakar şair ve onun şiirlerinden bir iki tane alıyorsunuz. E, ve bununla birlikte Nebati yöntemiyle yani e, biraz da kişisel inisiyatif, gözlerimde pırıltı var bakın laflarıyla ekonomideki çöküşe, ekonomideki büyük enkaza karşı mücadele ettiğinizi düşünüyorsunuz. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Şimdi en son demiş ki Adana'da iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli milyar dolar ihracat hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum. Peki, güzel. Tüm veriler Türkiye'nin üretimde, ihracatta ve en önemlisi istihdamda atılımlar yaptığını gösteriyor demiş. Peki, şimdi bu söylenenler, onlara bakacağız. Söylenmeyen ne? Söylenmeyen şudur. İthalat rakamından bahsetmiyor bu Hazine ve Maliye Bakanı. Ya bu memlekette sadece ihracat mı yapılıyor? İthalat diye bir şey yok mu? İhracatın ithalatı karşılayamadığı görünmüyor mu? Açığın her ay büyüdüğü görünmüyor mu? Çok açık ortada. Ve bunları konuşmuyor Hazine ve Maliye Bakanı. Sadece ihracat kısmını konuşuyor. Niye? Çünkü pembeye boyarlarsa eğer meseleyi hem halkı uyuturlar diye düşünüyorlar, hem de baş ekonomiste böyle başarılıyız mesajları vermiş oluyorlar. Basın yasası.
Dezenformasyon yasası diye adı geçen, basında ve sosyal medyada değişiklikler yapılmasını içeren basın yasası teklifiyle karşı karşıyayız. Aslında bunun niye getirildiğini biliyoruz. Çok büyük bir sansür yasasıyla karşı karşıyayız. Çok büyük. Sansürü niye istiyor bu iktidar? Çünkü krizin üstünü örtmek istiyor. Yani TÜİK'in yayınladığı yalan rakamları, hormonlu rakamları düzeltmeye çalışanlara yönelik sopa sallıyor bu iktidar mesela. Ama sadece TÜİK değil, bütün alanlardaki krizin üstünü örtmek için bu sansür yasasını iktidar getirmiş vaziyette. Aslında iktidar kendisi özgür biçimde dezenformasyon yapabilmek istiyor. Onun için bu sansür yasasını gündeme getirdi. İstiyor ki bütün medya ve sosyal medya, bütün medya derken görsel, işitsel ve yazılı medyayı kastediyorum, ve sosyal medya tek yerden yönetilsin. Tek fikir hakim olsun orada. Ve e, sadece örneğin A Haber gibi herkes yapsın haberlerini. Bunu istiyor iktidar. E, yani iktidarın medyası ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin trolleri her yere hakim olsun, gerçekler konuşulmasın istiyor. İşte bununla ilgili bir yasa gelmiş vaziyette. Düşünce ve ifade özgürlüğüne ağır bir darbedir. Evrensel bir hakka ağır bir dar- darbedir. İletişim hakkına, haber alma hakkına ağır bir darbedir. Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Son bir konu var değinmek istediğim değerli basın emekçileri. Şimdi yaklaşık bir haftayı geçti. E, televizyonlarda, e, çeşitli programlarda e, her zaman olduğu gibi H D P olmaksızın en fazla H D P konuşuluyor. Adımıza sınırsız söz kuruluyor. Hani kurulan sözler doğru olsa diyeceğiz, ya çok güzel söylüyorsunuz ama onlar da yanlış. Bilgiden yoksun, gerçek bilgiden yoksun sözler kuruluyor ve tamamen bir spekülasyon ortamı. Maalesef bunu sadece iktidar basını yapmıyor. Kendisine muhalefet diyen medyada da bunu görüyoruz. Televizyonlarda da bunu görüyoruz. Bilgisiz yorumlar, bilgi sahibi olmadan yapılan yorumlar. Daha uzun bunları konuşacağız elbette. Ama bir tek bir kez daha bazı sorular sormak istiyoruz. Konu ne? Konu İmralı'daki mutlak tecrit. Sorular ne? Bak,